iki bin on altının sonuna yaklaştığımız ve artık iki bin on yediye merhaba dediğimiz bu soğuk kış aylarında oyuncuların içini ısıtacak oyunlar çıkmaya hazırlanıyor. Bizler de kış aylarında çıkacak olan oyunlara göz attık ve heyecanla beklediğimiz on iki oyunu sıraladık. Steep, Ubisoft'un ekstrem kış sporlarını konu alan oyunu Steep, bizleri tam da mevsimine uygun olarak karlı dağlara çıkaracak. Snowboard, kayak ve wingsuit'le atlama gibi çeşitli eylemleri gerçekleştireceğimiz oyunun açık betasına bakacak olursak, oynaması oldukça eğlenceli bir oyun bizleri bekliyor. Dead Rising dört. Dead Rising serisinin en yeni oyunu da serinin önceki oyunlarındaki gibi bol bol zombili. Dead Rising'in kendine has atmosferi ve oynanışı Dead Rising dörtte de başarılı bir biçimde yer alacaksa, Dead Rising dördün iyi bir oyun olmaması için bizce hiçbir neden yok. Acayip acayip silahlarla zombilere kafa göz dalmak ilginizi çekiyorsa bir gözünüz Dead Rising dörtte olsun. The Last Guardian. Ico ve Shadow of the Colossus efsanelerinin yaratıcısının elinden çıkan The Last Guardian uzun zamandır beklediğimiz oyunlardan bir tanesi. Hikaye ve evren olarak bağlarının olup olmadığı çok belli olmasa da tasarım ve atmosfer olarak The Last Guardian, Ico ve Shadow of the Colossus'la oldukça benzerlik gösteriyor. Amaçladığı oyuncu ve yoldaş ilişkisi odaklı oynanışı oyunculara iyi bir şekilde yansıtabilirse The Last Guardian bizce iki bin on altıyı altın vuruşla kapatmayı başarabilecek bir oyun. Urban Empire.
This is the story of ours through time.
Urban Empire şehir inşa etme türüyle politik yönetim türünü bir araya getirip karışıma sosyal ve tarihi olayları da ekleyerek yepyeni tecrübeler vaat eden bir oyun.
It began when my great-grandfather was appointed to rule a once small
Bir şehrin belediye başkanı olarak oynayacağımız oyunda şehrimizi uzun yıllar boyunca her türlü güçlüğe ve güç savaşına karşı refah içinde yaşayan bir yer haline getirmeye çalışacağız. Resident Evil yedi. Yıllar içerisinde sarpa saran oyun serilerinden biri de olsa bugüne kadar Resident Evil'ın her yeni oyunu oyuncuların ilgisini yakalamayı başardı. Resident Evil yedi ise şimdiye dek gördüğümüz kadarıyla kökenine yaklaşan ve bu tercihiyle de yeniden görkemli günlerine dönecekmiş gibi gözüken bir oyun. Korku öğelerine odaklanan Resident Evil yedi, birincil kişi kamerasına da geçiş yaparak seriye yeni bir soluk getiriyor. İşte tüm bunlar Resident Evil yedinin başarısına nasıl katkıda bulunacak hep birlikte göreceğiz. Nioh. Bizleri bin altı yüzlerin Japonya'sına götürecek olan Nioh, hem insanlara hem de doğaüstü varlıklara karşı savaştığımız bir aksiyon R P G oyunu. Yapısı itibariyle Dark Souls serisine benzetilen oyun, gördüğümüz kadarıyla Dark Souls kadar acımasız bir oyun olmayacak. Ve ayrıca dövüş sistemi hack and slash dediğimiz türe daha yakın. PlayStation'a özel olarak gelen Nioh, bu kışın ilginç oyunlarından biri olmaya aday. For Honor.
Ubisoft'un geliştirdiği For Honor, E üç iki bin on altıda denediğimiz ve oldukça beğendiğimiz oyunlardan biriydi. Açıkçası gözümüzün nuru Mount and Blade'in temelde yarattığı dövüş sistemini kullandığından başta bir ön yargılı davranmadık değil. Ancak yiğidi öldür, hakkını yeme. For Honor, Mount and Blade'de kullanılan dövüş sistemini son derece güzel cilalayarak hem mekanik hem de kontrol hissi olarak çok daha üst bir seviyeye taşımayı başarmış. Artık tam da Sevgililer Günü'nde tam sürümüne kavuşacağımız For Honor'ın hayatımızda nasıl bir yeri olacağını hep birlikte göreceğiz. Sniper Elite dört. Keskin nişancı oynanışına odaklanan ikinci Dünya Savaşı oyunlarından Sniper Elite serisinin en yeni oyunu, avucumuzun kaşınmasına sebep olan oyunlardan bir diğeri. Keskin nişancı deneyimini simülasyon gerçekliğinde yaşamasak da bu yöne odaklanan mekanikleri ve gizlilik öğeleriyle Sniper Elite dört bir nebze olsun bize bu hissi vermeyi becerecek gibi. Halo Wars iki. Halo serisiyle aranız nasıldır bilemiyoruz. Ancak emin olduğumuz bir şey var ki Halo evreni oldukça ilgi çekici ve iyi tasarlanmış bir evren. Halo Wars iki işte bu evrende geçen gerçek zamanlı strateji türünde bir oyun. Halo beş Guardians'ın geçtiği zamandan kısa bir süre sonrasında geçecek olan Halo Wars iki, strateji severleri kendisine bağlayabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Horizon Zero Dawn. Sony'nin E üç iki bin on altıda gösterdiği hepimizi mest eden Horizon Zero Dawn'ı bu kış oynama fırsatı bulacağız. Robotların her köşeye yayıldığı bir dünyada geçen Horizon Zero Dawn'da Evo isimli avcı karakterimizle evimizin konforunu terk edip açık dünyada bir maceraya atılıyoruz. Oyunun hikayesiyle ilgili pek bir bilgi paylaşılmasa da şimdiye dek gördüğümüz görüntülerle şimdiden kendisine aşık olduk. South Park Fractured But Whole. Normalde altı Aralık'ta çıkmasını beklediğimiz South Park Fractured But Whole'un çıkış tarihi iki bin on yedi başı olarak güncellendi. Tam çıkış tarihi maalesef şu an belli olmasa da South Park Stick of Truth oyununun devamı olan Fractured But Whole'un kış ayları içerisinde bizimle buluşacağını umut ediyoruz. İkinci oyununda ilk oyunda olduğu gibi televizyon serisinin mizah anlayışı ve R P G öğelerini başarılı bir biçimde harmanlayacağına dair inancımızsa tam. Syberia üç. Başta Aralık ayı içinde çıkacağı duyurulan ancak sonradan iki bin on yedi başı olarak güncellenen bir diğer oyun da Syberia. İlk iki oyundan hikaye ve tür olarak ayrılıp yenilenerek tekrar karşımıza gelen Syberia, macera türünü yeni nesile taşıma iddiasında olan bir bulmaca macera oyunu. Kış aylarını iple çekmemize neden olan on iki oyun bunlar. Videomuzu beğenerek Multiplayer kanalına abone olmayı ve eğer bizim unuttuğumuzu düşündüğünüz bir oyun varsa yorumlara yazarak bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.